Sayın Bakan, beceriksizlik, israf deyince ilk akla Zafer Havalimanı geliyor. Ama bir de Balıkesir Merkez Havalimanı var. İktidarınız Edremit'te Koca Seyit Havalimanı olmasına rağmen 2016'da 1 milyon yolcu hedefiyle yeni bir havalimanı daha yapmaya karar verdi. Hedef belirlenmesi yanlış denildi. Bütün bölgeye hizmet verecek dediniz. İnşaat 2019'a kadar sürdü. Başlangıçta 30 milyon olarak belirlenen maliyet 76 milyona fırladı. Ama Balıkesirli'nin ticari uçaklar yerine alanda gördüğü tek şey çatısı kağıt uçağa benzeyen terminal binası oldu. Bu yıl havalimanına tek bir ticari uçak inip kalkmadı. Bir yolcu gelmedi. Yetmedi, bu havalimanında yıpranmayı gidermek için yarın milyonlarca liralık yeni bir ihale yapacaksınız. Kamu kaynakları nasıl peşkeş çekiliyor hepimiz görüyoruz Sayın Bakan.